Hiçbir şey keyfimi bozamaz, hiçbir şey.
Merhabalar.
Sen deli misin arkadaşım ya? Niye üstünde Fenerbahçe formasıyla gidip orada maç izliyorsun?
Cephane Yasemin geldi.
Bırakın masumu.
Yasemin'i istemeye gidelim mi?
Hayırlı günler.
Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda bilgi işlem müdürüyüm.
Bizim için Mossad'la çalışmakla eşdeğer duruyor. Çektirin gidin lan.
Yarışmamızı kazananla evlenme planı yapacağım.
Daha Mourinho mudur? Mourinho mu? Nerede?
Çaykara düşerse tüm Trabzon düşer.
Ulan ben sana gelme dedim.
Hangi çizgi filmden çıktılar?